Parkta mı? Alo, ses gelmiyor. Arkadaş, neredesin? <laughs> Allah'ım ya, alem çocuk. Efendim? Arkadaş orada anneciğim, sen arkadaşlara bakmıyorsun.
Hello.
Hanım, ben de sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Çıkan arkadaşlar varmış. Hoşça kalın. Ben de sizi çok seviyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız. Oo, Yiğit seni vurmuşlar. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Yiğit seni vurmuşlar. Tak tak yap arkadaşlarına. Tak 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 tak.
Tak tak tak.
Tak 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 tak. Tak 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 tak. Oo, sakin ol. Hadi biraz oyun oynayalım, olur mu?
Evet.
Aa, okula gideceksiniz. İyi dersler arkadaşlar. Allah zihin açıklığı versin. Nerminciğim iyiyiz. Siz nasılsınız? Bakın. Bakın ya gevezeliğe bakın. Bakın gevezeliğe. Az önce böyle kafasını çarptı. Evet. Yine devam ediyor gevezeliğe. Görüyor musunuz? Yiğit. Rana der misin? Rana. R harflerini söyleyemiyor daha arkadaşlar ama deneyelim Rana'cığım. Çetil çetildim. Yiğit Ali bir Rana der misin? Efendim? Geldim, geldim, geldim. Evet Yiğit. Adım Kenan. Kenan o ne demek? Yiğit Ali yaramaz değil arkadaşlar. Yani her çocuk kadar işte yani. Bence. Yiğit. Paşam. Yiğit Ali gel yanıma gel anneciğim. Saklambaç oynayalım mı? Hemen soralım Demetciğim. Yiğit Ali saklambaç oynayalım mı anneciğim? Olur mu? Hadi saklan, ben seni bulayım. Hadi. Hadi saklan. Evet, oynamak istiyor. Saklandın mı? Allah Allah. Yiğit Ali neredeymiş? Evin içine mi girdi acaba? Bakayım. Yok. Aa, buldum seni.
Aa Yiğit karşıda kepçe var arkadaşlar. Benim oğlum kepçe hastası, kepçeye bakıyor. Yiğit Ali neredeymiş? Buldum. Evin içine saklanmış. Arkadaşlar Yiğit Ali nerede? Yiğit Ali nerede? <laughs> Körebe bilmez ki, daha çok küçük Yiğit Ali. Geldim, geldim. Neredeymiş Yiğit? Yiğit. Oo, evin üstünden bakalım Yiğit Ali'ye bir de. Hop. Kalbim. Nenin, ne yapıyorsun sen orada kalbim? Ne bu tatlılık? Ne bu tatlılık kalbim? Yiğit Ali evin içine girdi, çıkmıyor. Yiğit. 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 Geldim. Geldim. Evet arkadaşlar, görüyor musunuz Yiğit Ali'yi yaramazlığını? Yaramazlığını görüyor musunuz? Neredesin ya? Ya bu Yiğit neredeymiş? Evet, evin üstünden Yiğit'i izleyelim. Gördüm seni. Kalbim. Ne yapıyorsun orada ömrüm? Bebeğim.
Bebeğim.
Hayatım. Kalbim. Kalbin değil misin? Sen benim kalbimsin. Bebeğimmiş, hayatımmış ama kalbim değilmiş. Senin kalbin kim? Senin kalbin kim? Baba, babasıymış kalbi, duydunuz mu? Baba benim kalbim.